Miray hayatım saat kaç oldu ya? Bu çocuk niye uyanmıyor?
Aşkım bilmiyorum ben de ya. Okula gitmek istemiyor galiba.
Öyle şey mi olur ya? Allah Allah. Biz niye işe gidiyoruz o zaman? Biz de gitmeyelim.
Haklısın aşkım, ben birazdan uyandırırım Arda'yı. Bu arada polis üniforması çok yakışmış aşkım.
Evet, bu polis üniforması bana çok yakıştı. Çünkü ben çok iyi bir kaslı adamım.
Ya fakir ne saçmalıyorsun sen ya? Hadi sen de işine geç kalma, git.
Tamamdır. Türk polisi olarak devletimin yanındayım. Hemen gidip suçluları yakalayacağım. Merak etme. Sen evde uslu uslu otur.
Tamam fakir, hadi görüşürüz aşkım.
Ya of, bu gürültü ne böyle ya? Uyumak istiyorum ben. Susun be susun.
Arda oğlum. Hadi oğlum. Uyan oğlum. Okulda geç kalma oğlum hadi.
Arda hadi sen oğlum, uyan, okula geç kalacaksın.
Ya yeter ya. Bıktım okuldan ya. Gitmeyeceğim işte. Allah Allah. Sanayiye verin beni ya.
Hayır oğlum, sen okuyacaksın, doktor olacaksın, öğretmen olacaksın.
Hayır oğlum. Oku. Baban gibi polis ol. Devletine faydan olur.
Polis de olmayacağım, doktor da olmayacağım ya. Susun ya. Uyumak istiyorum ben sadece.
Arda eğer uyanmazsan oraya gelirim, ben uyandırırım. Bunu sen istedin Arda. Gel bakalım buraya. Mahvedeceğim seni. Demek bana karşı gelirsin ha. Babana karşı gelirsin. Uyan dedim, uyan. Uyanıyor musun? Yoksa beni dağıtayım mı? Söyle bakayım.
Babacım ne yapıyorsun ya? Neden silah çekiyorsun bana? Ben senin oğlunum. Aa.
Bana bak genç adam. Ölmek istemiyorsan hemen çantanı topla ve okula yallah.
Eyvah tamam babacım. Koş koş koş, vuracak beni, hayır.
Aferin, işte böyle.
Ya fakir ne yapıyorsun? Çocuğumuza neden silah çekiyorsun ya? Yuh!
Hayatım görmüyor musun? Bu oyuncak silah. Arda'nın oyuncaklarından bir tanesi. Salak uyku sersemi olduğu için gerçek olup olmadığını anlayamadı.
Ha, o oyuncak silah mıydı? Arda onu gerçek sandı galiba.
Aynen. Neyse okula gitmiş oldu. Ben de gideyim. Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ ol aşkım. Hırsızları yakalayacağım bugün. Hepsini mahvedeceğim.
<laughs> Burası çok güzel bir şehir. Buradakileri mahvetme vakti geldi. Bu şehri biraz alt üst edelim. Bekleyin beni çocuklar. Korkulu rüyanız olmaya geliyorum. <laughs>
Arkadaşlar bu videoda kullandığım korkunç bebek Chucky modunu sizlerle paylaşacağım. Yapmanız gereken tek şey bu kanala abone olmak ve bu videoya like atmak arkadaşlar. Bunları yaparsanız şu ana kadar kullandığım tüm modları çok yakında sizinle paylaşacağım. Hadi videoya devam edelim.
Eceliniz olmaya geliyorum çocuklar. <laughs> En çok çocuk nerede olur? Parkta, okulda. Ben de okula gideceğim. <laughs>
Hey abicim sen ne yapıyorsun burada? Ders saati başladı. Okulun dışında olman yasak. Bilmiyor musun?
Ne? Anlamadım. Bana mı dedin?
Lan velet sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ders zili çaldı, dışarıda ne yapıyorsun sen? Ben bu okulun güvenliğiyim. Hemen okula gir çabuk.
Salağa bakın, beni öğrenci sandı. <laughs> Tabii ki abi, evet okula gireceğim, merak etme. Sandığımdan da kolay oluyor bu. <laughs>
Ulan bücürük velede bak ya, dışarıda geziniyor, zil çalmış. Neyse ki içeriye aldım onu. Yani bu okul sahipsiz değil, benim gibi kaliteli güvenlikleri var.
O salak beni kendi elleriyle okula aldı. Şimdi tüm öğrencileri ve öğretmenleri hayattan bezdireceğim.
Aa bu kim böyle ya? Yeni öğrenci gelmiş galiba sınıfımıza. Hemen gideyim ben de, merak ettim.
Şimdi kendime bir sınıf bulacağım ve o sınıfı mahvedeceğim. Hangi sınıfa girsem acaba? <laughs>
Aa işte yeni öğrenci orada. Gidip tanışayım onunla. Galiba o da okula geç kalmış ya benim gibi. Neyse sınıfa tek başıma girmek zorunda değilim. Hey merhaba merhaba.
Merhaba ufaklık.
Okulumuza yeni geldin galiba. Seni daha önce hiç görmemiştim.
Evet, okula yeni geldim ben.
Aa ne güzel, benim adım Arda. Senin adın ne?
Benim adım da Chucky.
Vay canına, Chucky mi? İlk kez böyle bir isim duyuyorum ya. Yabancı ülkeden geldin sanırım.
Evet, yabancı ülkeden geldim. Hangi sınıf bizim sınıfımız? Hadi girelim.
Aa doğru ya, sen okula yeni geldin, sınıfını bilmiyorsan. Gel gel beni takip et, seni sınıfa götüreyim.
Tamamdır kanka, hadi gidelim.
İşte burası, arkamdaki bizim sınıfımız. Ama öğretmen biraz aksidir, dikkat et.
Hiç önemli değil. Demek öğretmen aksi ha? Ona haddini bildirmenin vakti geldi o zaman.
Neyse gel gel beni takip et, kapıyı çalıp içeri girelim.
Çocuklar bakın, ben polis olacaktım ama beni almadılar. Yani mecburen sizin gibi sersemlerle uğraşmak zorundayım. Ben hayatımı eğitime adadım. Yani sizin gibi ahmakları döve döve adam ettim ben yıllarca.
Öğretmenim yanlış anlamayın ama yani dövmeden adam edemiyor musunuz, anlamadım.
Adam olmanın ilk şartı dayak yemektir. Dayak yiyeceksiniz ki adam olabilirsiniz.
Öğretmenim o zaman siz de çok dayak yediniz zamanında, adam olmuşsunuz.
Ne? Buna cevap vermeyeceğim çocuklar. Ben zaten adamdım. Doğuştan adam gibi adamım ben.
Öğretmenim siz de küçükken dayak yemişsiniz belli belli.
Evet çocuklar, aslında öğretmenim beni hep döverdi. Ben de onun izinden gidiyorum ve sizi dövüyorum işte böyle adam etmek için. Heh, bir tane daha eşşoğlu eşek geldi, görüyor musunuz? Derse geç kalmış. Bir de utanmadan kapıyı çalıyor. Gel.
Aa bu da kim?
Aman yarabbi, bu da ne lan böyle? Ulan altıma edeceğim şimdi, tipe bak.
Merhaba öğretmenim.
Öğretmenim geç kaldık. Bu arada yeni arkadaşım Chucky ile tanışın. O da bizim okulumuza yeni geldi.
Arda evladım, bu arkadaşın da kim böyle senin ya? Nereden getirdin sen onu?
Öğretmenim o zaten kendisi gelmiş. Yani yurt dışından şehrimize yeni katılmışlar. Okulumuza da aramıza geldi yani.
Evet, yurt dışından geldim ve bu sınıfta okuyacağım.
Ulan bu ne değişik bir tip böyle ya. Allah Allah, çok korkunç. Neyse tamam, o zaman siz Yerlerinize oturun bakalım.
Tamam öğretmenim, sağ olun.
Sağ olun öğretmenim.
İlk kez geldiğin için sana bu kez bir şey yapmayacağım evladım. Adın neydi bu arada senin? Gel bakayım tahtaya çık, kendini tanıt madem yenisin.
Tabii öğretmenim, kendimi size tanıtayım.
Evet evladım, geç şöyle tanıt bakalım.
Arkadaşlar benim adım Chucky. Bu şehre yurt dışından geldim. Artık sizinle birlikte aynı sınıfta okuyacağız.
Chucky mi? O nasıl bir isim evladım ya? Chucky diye isim mi olur? <laughs>
Evet, benim adım Chucky.
Evet evladım Chucky, bugün yeni katıldığın için sınıfımıza senin kulaklarını çekmeyeceğim. Ama eğer bir daha benim dersime geç kalırsan işte o zaman o kulaklarını çeker kopartırım seni. Duydun mu lan?
Kim kimin kulağını çekecek göreceğiz.
Efendim bir şey mi dedin sen bana?
Ya hiçbir şey demedim. Kendi kendime konuşuyorum öyle.
Kendi kendine fazla konuşma, şizofren olursun yoksa. Geç otur yerine bakayım şimdi.
Sen gününü göreceksin.
Evet çocuklar, yeni arkadaşınızla da tanıştığınıza göre derse geçebiliriz. Herkes defter kalemini çıkarsın bakalım.
Defter kalem yerine bıçak çıkarsam nasıl olur? <laughs> Şimdi bu bıçakla sana ne yapayım sersem öğretmen?
Chucky evladım, senin o elindeki ne öyle? Çakı mı yoksa?
Şimdi senin sonun geldi öğretmen. Gel bakalım buraya. Al bakalım al.
Ah evladım dur, o ne öyle? Ah yapma evladım.
Al bakalım al. <laughs>
Öğretmeni bıçaklıyor.
Valla öğretmeni gerçekten birisi bıçakladı bu sefer ya.
Eyvah, bu ne böyle ya, bu ne böyle? Katil bebek Chucky mi bu yoksa?
Bana bakın sersemler. Onu öldürdüğüm gibi sizi de öldürmemi istemiyorsanız hiç sesiniz çıkmayacak.
Tamam. Tamam, konuşmayacağız.
Valla bıçaktan korksak trene binmezdik ha.
Aferin size. Ben şimdi gideceğim. Siz de beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Olamaz, öğretmenimizi bıçakladı.
Aferin size uslu çocuklar. Bay bay. Kimse beni görmeden uzaklaşmam lazım. O öğretmenin işini bitirdim. Tamamdır. Kimse beni görmedi. Hemen evime gideyim. <laughs> Sevgilim evde beni bekliyor. Aşkım ben geldim hayatım.
Hoş geldin bebeğim, gözüm yollarda kaldı. Nerede kaldın sen?
O Baldi'nin işini bitirdim. Tam da istediğin gibi.
Canım aşkım benim. Yapabileceğini biliyordum. Biz çok iyi bir ikili olduk artık.
Aynen öyle. Sırada kim var demiştin aşkım?
Karıcığım, şimdi sırada Kerem komiser var. Şu hayatta tek yenemediğim kişi o. Onu da yenersen senin için her şeyi yaparım.
Merak etme aşkım. Ben de senin için her şeyi yaparım. O Kerem komiseri mahvedeceğim.
Anneciğim.
Seni çok özledim.
Canım bebeğim, ben de seni çok özledim. Annen seni çok özledi.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum.
Gerçekten de ben de seni çok özledim Chucky. Biz seninle iyi ki evlenmişiz ya. Ben tek başıma çok güçsüzdüm.
Sen merak etme bebeğim. Ben bu şehri ele geçireceğim ve sen de bu şehrin kralı olacaksın.
Sana güveniyorum Chucky. Hadi aşkım yaparsan. Kerem komiseri yenersek karşımıza kimse çıkamaz zaten.
Anneciğim, ben de kötülük yaptım. Bugün dışarıda sapanlı kuş vurdum.
Aferin canım kızım. Sen de yavaş yavaş kötülüğe başlıyorsun işte.
Biz çok iyi bir aile olduk. Artık bu şehrin tüm kötülüklerini biz yapacağız. Kimse bizim karşımıza çıkamaz.
Aynen öyle. Eninde sonunda bu şehir bizim olacak aşkım.
Chucky, bebeğim seni çok seviyorum. Burada yakalanmamamız lazım. Gelirken seni kimse takip etmedi değil mi?
Hayır, kimse beni takip edemez. Kimse Chucky'ye karşı çıkamaz.